Hedefleriyle alanlarda yılın üç yüz altmış dört günü çalışan işçiler bir gün, bir Mayıs günü yaşadığımız bu sisteme, bu düzene karşı itirazlarımızı, hedeflerimizi, gelecek dünyalarımızı ifade etmek için alanlarda, meydanlarda buluşuyoruz. Bu yıl bir Mayıs'ı ülkemizde son derece tarihsel bir anda karşılıyoruz. Bir yandan deprem felaketinin yarattığı acılar ve yıkım, diğer yandan Türkiye tarihinin en önemli seçimlerinden birisine gittiğimiz bir süreçte bir Mayıs'ı gerçekleştiriyoruz. Ve hepinizin bildiği gibi bir Mayıs Meydanı Taksim Meydanı'dır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ölümsüz Genel Başkanımız Kemal Türkler'in öncülüğünde ilk kez bu meydanda bir Mayıs kitlesel bir biçimde kutlanmıştır. Ve o günden bugüne de bir Mayıs Meydanı Taksim Meydanı'dır. bin dokuz yüz yetmiş yedide onlarca arkadaşımızı kaybettik. Yıllarca Taksim'in ve bir Mayıs'ın özgürleştirilmesi mücadelesini verdik. Ve bugün yine bir Mayıs'ta Taksim Meydanı haksız ve hukuksuz bir biçimde işçi sınıfına kapalı. Biz biliyoruz ki bu bir Mayıs, iki bin yirmi üç bir Mayıs'ı Taksim'in yasaklı olduğu son bir Mayıs olacak. Ve bizler bugün işçi sınıfı olarak, emekçiler olarak yaşadığımız bütün olumsuzlukları, açlık sınırının altındaki asgari ücrete mahkum edilen milyonları, sendikasızlığa, örgütsüzlüğe mahkum edilişimizi, grev hakkımız başta olmak üzere en temel haklarımızın ortadan kaldırıldığı, kadınlar olarak her gün şiddetle, ayrımcılıkla, eşitsizlikle boğuştuğumuz, gençlerimizin işsizlikle geleceğinin karartıldığı, her şeyin ama her şeyin bu ülkede zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak üzere süren bu düzene itirazlarımızı ortaya koymak ve bu ülkede, bu topraklarda eşitlik, adalet, barış, kardeşlik temelinde demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği emeğin Türkiye'sini kurana kadar mücadele edeceğimizi, bu kararlılığımızı ifade ediyoruz.